Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Ünlü oyuncu Öykü Çelik, peş peşe yaptığı açıklamalarla gündemden düşmüyor. Geçen haftalarda koronavirüse rağmen art arda ev partilerine katılarak büyük tepki çeken Çelik, bu kez de, "Mini etek giymiş kızla benim kültürüm aynı olur mu?" sözleriyle gündeme oturdu. Oyuncu Öykü Çelik, Sanane Cihanna adlı YouTube kanalında Cihan Şensözlü'nün sorularını yanıtladı. Pandemide partiden partiye koşan ve hiçbir önlem almayan ve insanların hayatlarını da tehlikeye atan Çelik şoke eden açıklamalar yaptı. Çelik, "Parti parti gezen bir kız değilim, ben alkolsüzken de çok eğleniyorum, yardım yapsaydım bir hafta sonra duyulurdu ama olay hemen yayıldı, hayatımda ilk defa 3 saat sonra haberim basında yer buldu, dedi. Sosyal medyadan aldığı tepkilere de değinen Çelik, "Bana sosyal medyadan, senin yüzünden çocuğum Covid-19 oldu ve partiye bizi de çağırsaydın, diyenler de oldu, partide 40 ila 50 kişi vardı, yakın arkadaşlarım için tehlikeli hale geldim, ben pozitif olmadığımı biliyorum, ifadelerini kullandı. Okul dönemlerinden beri agresif olduğunu belirten Çelik, sözlerine şöyle devam etti, "Okulda 1 ila 2 kişiyi dövmüşlüğüm var, gitmek istiyordum, kızlar bana çantamı vermedi, ben de çantamı aldım, insanların bam telleri var, muhteşem olmak zorunda değilim, ben Trabzon Lisesi mezunuyum, ben Karadenizliyim, dedi. Mini etek giymiş okula gitmiş kızla benim kültürüm aynı olur mu, diyen Çelik, "Ben diz altında etekle büyümüş kızım, saçımı örgüden başka bir şey yapmadım, bu yaştan sonra kültürümü mü reddedeyim, 10 senedir de kimseyle kavga etmiyorum, açıklamasında bulundu.